Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Evet Hey hey. Hey adamım. Hey hey hey. Lan o abi. Şaka mı ya? Hey tamam. Bugün arkadaşlar. Ya neredeyse bir haftadır gene yoktum.
Aksilikler peşimizi bırakmıyor mübarek. Ben anlayamıyorum arkadaşlar.
Hafta sonu normalde yayın falan açacaktım. Videoda atamadım. Bilgisayarım bozuldu.
Aga be! Aga
Sonra Allah'tan tamir ettim. Format mormat çözdüm ama bayağı bir vaktimi aldı. Neyse şu anda sıkıntı yok. Umarım bir problem yok videoda falan. Direkt oyunumuza girdik ve bize sorduğu standart bir soru var. Melek misin şeytan mısın evladım diyor.
Kardeşim biz melek insanlarız. Bizim ciğerimizde
<laughs> Bir dakika, yarışma bitmiş. Ya Baba Pro kaçıncı olabilir? Arkadaşlar Baba Pro kaçıncı olabilir? Şimdi geleceğim buradan melek hediyesi açacağım. 20 tane ver abi. Bu bir böyle bir Edgar kostümü falan atarsam bir tatlı olur. Bu arada Supercell'in getirdiği bütün güzel teklifleri inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Sizler de kesinlikle videoya like atmayı unutmayın. Şu an durdur ve like at ya. Şu an durdurmanı like atmanı istiyorum kardeşim. Bak bekleyeceğim seni ya. Abone falan oldunuz İlhan.
adam.
Şimdi devam edelim abi. Yani buradan bir şey alır mıyız? Bence alamayacağız. Çünkü bende şans olsa zaten hafta sonu yayın mayın açacaktık güya da neyse. Geliyor! Geliyor! Abi bir dakika, Edgar gelirse patlarım yalnız. Bir saniye. Geliyor mu? Oo! Lan.
<laughs>
Ya Edgar atsana çocuğum. Evladım, yavrum, bir tanem.
Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım.
Edgar atsana. Neyse bunu seçelim bari arkadaşlar. Güzel, bu kostüm de iyi de Colt da vardı zaten, ne geliyor ya. Of çok iyi fake atıyor ya. Bu ne? Çöp. Çöp üstü çöp ne ya? Aynı fake iki kere fake'i düşmem. Şu rozetleri oyundan silsek nasıl olur acaba Supercell? Arkadaşlar rozetleri oyundan silmemizi isteyenler yoruma yazsın. Bu ne abi ya? Bak geliyor mu? Gene yedim. Hayır. Şu spreyleri de silelim lütfen. Devam ediyorum. Kaçıncıdayız şu anda? Daha 10 taneyi açmadık muhtemelen. Devam ediyorum abi. Daha bol bol açacağız. Bir saniye, bir saniye. Almam gereken teklifler var. Ve şu an saat 12'ye doğru geliyor arkadaşlar bu videoyu çekerken. Ve eğer ki teklifler kaçarsa üzer. Üzer. Bu arada dükkanda da kod bölümüne Yanik yazmayı unutmayın. Herhangi bir şey almadan önce Supercell amcamın teklifleri bitiyor ama umarım ki siz yazdınız kardeşim. 200 mücevher diyor, sağ ol. Sağ ol. 100 altın. Ya bit artık ya. Hadi bit, hadi atmayacaksın kostüm. Bizi böyle bekletiyorsun burada, ayıp oluyor. Yani burada ah tamam adamsın. Şimdi arkada oha 41.526 mücevherim olmuş. Ne ara oldu o kadar. Şu yeni etkinlikleri bir açacağım hızlıca. Şuraları bir toplayalım abi.
Ver oğlum, ver oğlum. Tamam, bayağı bir şey oldu şu anda. İlk gün yarışması başlamış. Dükkana hızlıca giriyorum. Bugün olayımız dükkanları tokatlamak. Tabi ne yapıyorsun kardeşim? Hemen dükkana en sağda Yanik yazıyorsun. Adamsın. Şimdi tekliflere geri gelebiliriz. Evet, şeytani falan diyor arkadaşlar. Şey geldi. 600 lira, 600 lira cukkası olan alabilir. Şimdi meka fırsatları var. Meka Bo diyor ki 200 lira diyor. %67 indirim diyor. Bu meka kostümler 300 taş oluyordu değil mi? Yani yaklaşık 600 lira oluyor. 650 lira falan oluyor sanıyorum. Abi ben bunları almam bu arada. Net bir şekilde söyleyeyim. Bunlar hiç değmez arkadaş. Eğer çok manyağı değilseniz atıyorum Edgar'ın, Bo'nun alınmaz. Şuradan şunumuz var. Şunumuzu bir alalım. Bir tane daha garibanın sadakası 15 altın, sağ ol. Başka yapabileceğimiz burada kostümleri geçiyorum. Şimdi asıl olaya gidelim. Bu arada şunu da göstereyim gitmeden. Brawl Pass'i fullledik arkadaşlar ya. Tabii siz bizi tabii bir sürü görevim var da orası ayrı da neyse. Evet, şimdi arkadaşlar geldik Supercell'in bizi soyup soğana çevireceği o kısma. En eğlenceli, en güzel kısım kesinlikle burası. Şimdi patron çıldırdı diyorlar, zırt pırt. Bunu zaten herkes biliyordur eminim ki. Bugün ben şunu yapacağım abi. Tekliflerin hepsini teker teker inceleyeceğim ve mantıklı olan hangisi varsa onu alacağım. 1000 lira mı tuttu? 2000 lira mı tuttu? Alacağım abi. Mantıklı güzel teklifler alayın, tabi hoşuma da gitmesi lazım. Şimdi hoşuma gitmeden alamam. Evet, öncelikle şurada Dani ve Frank ne diyor, neler oluyor? Hiper şarj o savaşın hu hu yapıyorlar. Tamam kanka, ben de Messi. Abi Edgar'ın hiper şarjını 120 liraya satıyorlar. Yani 120 lira vermeye bilemedim hani, anladın mı? 120 lira gidip de Edgar'a altın değeri 5000 altın yazıyor bu arada altında. Ben bunu almayacağım. %88 çok indirim. Bu arada Supercell Store'dan aldığınız zaman da size ekstra ödüller veriyor. Kötü rastgele oyuncular pis Poco mu? Ne? Ne? Oha, yalnız bir saniye, bu çok iyi değil mi ya? Oğlum %87 indirim, 40 lira ve Poco'nun kostümünü kes. 150 taşlık bir kostüm. 150 taş da normalde 350 lira arkadaşlar yaklaşık. Oha, şaka mı? Arkadaşlar kimse kusura bakmasın, ben bu teklifi alıyorum. At oğlum sepete. At oğlum pis Poco'yu. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Benim Poco'da normalde sadece Desperado Poco var. Bu kostümden de sıkıldık galiba ya. Şu pis Poco'yu alalım da oynayalım. Tamam, şimdi sepete attık onu. İkincide ne var? Yiha canavar kamyon Meg diyor, 40 lira. Evet arkadaşlar. Benim Meg'de Jaguar totemimi ararsın. Böcek Meg mi ararsın? O kadar. <laughs> Ama kostümlerim güzel yani. Jaguar totemi falan var. Ben bunu gidip de değiştirip de canavar kamyon falan almam. Gerek yok. Çok gereksiz ya, alırım da gereksiz bir harcama olur. O yüzden almayacağım. Evet, 7 dakikam kaldı şu anda. 7 dakika sonra teklif gidecek. İnşallah unutmam. İnşallah unutmam. Meka fırsat Meka Bo diyor. Zaten Bo'yu gördük dükkanda. Geçiyorum. Burada da ne var? Meka Edgar var. Bunu da tırttan yani vıt zıt tırı vırt geçiyorum abi. Şimdi arkadaşlar neler oluyor, neler oluyor. Daha da fazlası her şey. Oo, çok bayılır, en sevdiğim. Şurada bir adet Mecha Colt var. 300-400 lira.
Şunu gerçekten biri aldı mı ya? Çok merak ediyorum. Vallahi merak ettim şu an. En iyi elmas teklifi 400 elmas, 200 lira. Artı 40 elmas daha.
Ama oha ya!
Kardeşim sar oradan bak, normalde 400 440 elmas hatta. Hemen bakalım abi, 440 elmas almak isteseniz arkadaşlar tam 1000 lira. 1000 lira tutuyor. Yani şuradaki 360'lıkla 80'i alırsanız tam 1000 lira tutuyor arkadaşlar. Ve bunu 200 liraya ver oğlum, ver oradan bana 440 elmas verir misin? Ver baba, at bunu da sepete. At sepete kardeşim, tamam. Şu 240'lık olduk arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi ne diyor burada? 3 savaşçı yükselt. 12.000 tane güç puanı gir. Abi gerek yok ki ya. Gerek zaten benim hesabım max'a çok yakın. Hiç gerek 1200 lira da sanki biraz fazla mı Supercell? Hani %87 falan demişsin de. Sanki burada biraz bir katakulli var ya. Bunu alacağıma 3 tane Brawl Pass Plus alırım lan. Beyin bedava. Devam edelim. Büyük güç puanı paketi. 7000 tane güç puanı veriyorsun. Çöp. Şuna bakalım. Güç puanı paketi 3000 veriyor. Çöp. Devam edelim. Oğlum Supercell ben sana 3000 vereyim, sen bana 200 lira ver. <laughs> Çok iyi fikir. Tamam. Ünlem soru işareti, ünlem ünlem soru işareti, ünlem ünlem ünlem. Çılgın tasarruf, ünlem. Evet, daha çok, daha çok. Neymiş daha çok? Biraz altın mı lazım? Altın 10.000 altın 320 lira. Oğlum 10.000 altın nasıl 320 lira ya? %84 indirim yazmışsın bir de. Çok pahalı değil mi abi? Bilmiyorum. Benim hala şey sıkıntısı var abi. Bu altınla artık algılayamıyorum. TL'nin gidişat beni şaşırtıyor her gün. Devam edelim. Biraz altın 5000 yok. Yok almayayım. Almayayım kardeşim. Mücevher bolluğuna gezede 40, 41 bin 42 bin tane mücevherim var. Geç. Ücretsiz ürünler. Oo, en sevdiğim. En sevdiğim. Ver baba oradan bize ne veriyor? Melek hediyesi. 5 dakika ver. Brawl Stars hesabımız otomatik eklenecek mi? Hani gelmedi, yalan. Şeytanı da alayım ben buradan. Şeytanı da alayım. Aha geldi, yemin ederim geldi arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. Ücretsizleri aldım. Devam ediyorum. Pes biletler oyun içerisinde. Pesim var. Supercell pesim var oğlum. Devam edelim. Teklifler diyor. Shade var gene buradan Shade'in zıttırı vırt 600 lirasını devam edelim <laughs> şimdi şurada. Bu arada Supercell Store'dan aldığınız zaman da kesinlikle bonuslu falan geliyor ya, bayağı iyi olay o. Onu da oha 10 tane. <laughs> Tabii ben bunu oğlum ne Flash TV oyunculuğu koyar mıyız buraya? 10 elmasımı alayım abi şuradan. Sağ ol. Bedava. Bedavayı alın ha. Almayan varsa falan gitsin alsın arkadaşlar. Tamam. Şimdi kaçlık olduk biz şimdi ya bir sepette? Arkadaşlar şu sepeti bir göster. 240'lık olmuşuz. Bonus olarak ne geliyor? 70 mücevher 40 elmas diyor arkadaşlar. İyi. Bu arada oyunu bir göstereyim. Şu an oyunda bonus öğesi teslim edildi. 15 altın diyor. Ver. Ver. Efsane cuma hediyesi ver. Ver onu da ver. Ver onu ver. Onları da ver oğlum. Onu da ver. 15 altın dedi. Sadaka verdi şu anda. Evet hadi bu.
Ne oluyor oğlum? Lan ne oldu? Melek hediyem gitti ya. Gitti ya. Ya şaka mı? Ya şaka mı? Melek hediye yedi Supercell ya. Oğlum bir hediye veriyorsun onu da. Arkadaşlar böyle olmaz ki ya. Böyle olmaz ki ya. Yani şu an bütün hevesim kursağımda kaldı. Neyse arkadaşlar, şimdi sepetimize geldik. Bu sepete ödeyeceğiz. Poco, elmas, melmas, cart curt. İçerik üreticisi kodu. Hemen şuraya bir Yanik yazayım ya. Şuradan bir Yanik'i bir destekleyeyim ya. Evet arkadaşlar, Yanik adamsın. Destekleyenlere buradan kalp. Şimdi Poco falan sanki bana şey. Evet, ödeme diyorum. Ödemeyeyim. Bak ödeme.
Ne kadar komik.
Oğlum ne kadar komik espriler yapıyorum ya. Evet şimdi kartımızdan ödememizi yapalım arkadaşlar. Bakma ekrana, bakmayın. Niye bakıyorsunuz? Niye bakıyorsun ekrana? O değil, şu an yetiştiremezsem epic fail olur arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani, şu an yetişmezse çok büyük <laughs> sıkıntı. Düşünsene teklif alırken kalkıyormuş şeyden. Bastım. Bastım, bekliyorum. Lan ödeme işte lan. Paramı geri ver. Paramı geri ver. Evet, Supercell Store'dan satın alma işlemimizi bu şekilde tamamladık. Oyuna geçelim. Oğlum direkt geldi. Direkt geldi. Şaka mı? Şaka mı peki bu? Rastgele oyuncular elmas teklifi 40 elmas ve 70 mücevher diyor arkadaşlar. Tamam. Alalım abi. Ver oğlum. Ve geliyor. Pis Poco geliyor şu anda. Bad Randoms çok güzel kostüm. Bunu seçeceğim ben kral. Bundan sonra Bad Randoms oynayayım. Ya bir şey diyeceğim ya. Ben niye elmas teklifi aldım ki? Abi ben elması <laughs> harcamıyorum. Oğlum ben niye elmas teklifi aldım? Paramı geri istiyorum Supercell. Paramı geri ver, vazgeçtim.
Paramı geri istiyorum.
Ya benim 700 elmas ne yapacağım ben şimdi ya?
Paramı geri ver Supercell, çabuk. Çabuk bek, bak şu kostüm güzel. Poco'nun kostümünü sevdim ama şu elmas biraz saçma mı <laughs> oldu? Neyse ucuza aldık da. Neyse şu kostüme bakayım. Şekilli şukullu güzel bir şeye benziyor. Teklifler şu anda bitti. 0 saniye. Oyuna bir şeyler oluyor. 0 saniye diyor arkadaşlar. Şu an alabiliyor muyum mesela? Şunu atsam sepete. Oğlum 0 saniye diyor. Şunu bir daha alabiliyor muyum? <laughs> Bir daha şaka lan. Şaka oğlum.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Oğlum alamıyorum, alamıyor muyum? Supercell abi. Supercell abi. Yenileyelim bir. Yeniledim. Lan gitti lan. Gitti lan. Arkadaşlar. Zattiri zort. Alabilen aldı. <laughs> Alamayan zortu çekti şu anda kesinlikle. Evet. Demek ki gidiyormuş. Şimdi ben bir daha mı seçeceğim? Bu sefer de şeytan olayım. Bir videoda hem melek hem şeytan oldum. Çok iyi. Dükkana bir girelim yine bakalım bugün ne var. <laughs> Yeni güne girdik ya güya.
Virüs Charlie mi? Oğlum bu ne lan? 400 lira diyor. <laughs> Oğlum az önce para harcadım. Supercell. Beni böyle kandıraman oğlum. Böyle kandıramam beni. Larry arıza Larry Lowry. Bence biraz çöp bir kostüm ama siz bilirsiniz. Şimdi tabii şu kostüm daha iyi arkadaşlar. Şuradaki kostüm. Nerede siyahlı beyazlı yavru nerede ya? Burada bir yerdeydi o da. Neyse siz anladınız onu. Anladın. Şimdi şu pis Poco'yla bir 40 liralık kostümle oynadım Brawl Stars. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu 40 liralık kostümle bir maç deneyeceğim abi. Randomlarla gireceğim, hiç önemli değil. Direkt. Bu ne oğlum, gene bile ikinci güne girdik ya, doğru. Bu nasıl bir video ya? Neyse şuradan bir girelim arkadaşlar, bakalım ne yapacağız. 40 liralık kostümle Baba Pro Skills'ı size göstereceğim. Yanımızda Dynamike var, karşıda da umarım bizimki iyi oynuyordur ya. Ya gözünü seveyim iyi oynayın lütfen ya. Şurada 40 liralık kostüm var. Arkadaşlar gerçekten ayıp oluyor yani, ben size diyeyim. Öl, tamam güzel aldık onu. O da beni aldı ama. Abi bizim Dynamike ne kadar çöp oynuyor ya. Helal lan oğlum, çöp dedim bana oynuyor ha. Gaza geldi o, gaza geldi. Şunu bir basayım. Vuruş animasyonu çok güzel bu arada pis Poco'nun. Bayağı sardı şu an. Bayağı sardı, sardı, sardı. Le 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 le. Biz bunları var ya hayatta kazanamayız. İmkansız yani. İmkansız yani bak. Ben sana diyeyim. Lan gelme. Nasıl kovalıyor, nasıl kovalıyor. Ya yemeyelim, yemeyelim. Yemeyelim. Tamam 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 tamam. Hop. Abi bu nasıl bir maç? Oynamıyor ki. Oynamıyor ki. Abi hiçbiri oynamıyor ya. Ya Allah da sizi davul etmesin ya. Allah sizi davul etmesin ya. Vallahi böyle bir şey olabilir mi ya? Şuna bak abi, şurada 40 liralık kostümle oynayacağız. Gerçekten yazıklar olsun. Bu banla Supercell. Supercell şu çocukları banla. Çocukları pistten al ya. Bu ne oğlum? Düşük kupa verdi. <laughs> Belli ama. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir video olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın diyorum. Ben kaçıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.